Şu an e, Agora'ya girdim. E, buradan girdim. Böyle göstereyim. Bu yeni girişi Agora Alışveriş Merkezi'nin. Böyle göstereyim, mağazalar var. Bu yeni binasıymış. Diğer girişi oradan. Buradan girdim böyle. Güvenlik bana dedi ee, sol sağ yapın dedi. Böyle burayı da size göstereyim. İşte böyle gidiyorum ben. Ben de böyle yürüyorum. Göstereyim size Agora Alışveriş Merkezi'ni. Mağazalar, Twist, Beverly Hills Polo Club, Özsüt, Zen, bu diğer kapı, sol, sol. Ya hanım dedi sol sağ yap dedi güvenlik de. Di- diğer binadan gireceğim herhalde. Biraz gezeyim buraları. Tekrar geri döneceğim şimdi ben. Kahve dünyası. Yani video çekmiş oluyorum işte Agora Alışveriş Merkezi. Here is the Agora Shopping Mall, which is in Balçova, İzmir City. Vallahi iki buçuk dakikaya yaklaştım. Bayağı büyük yani. Ha, böyle dönülüyor herhalde oradan. Bayağı lüks yerler açılmış. İ G S eski meşhur. Neyse ben dönüyorum. Buradan herhalde girdiğim noktaya geliyorum. Böyle üst kat var. Yargıcı var burada. Atasay. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu yeni bina işte burası. Buradan tekrar geri dönüyorum.
Butik Vakko. İşte Agora Alışveriş Merkezi'nin yeni binası burası. Buradan yürüyorum böyle. Şimdi çıkacağım, tekrar sola döneceğim. Ne yapayım? Videoyu çekeyim bari yani. Biraz hızlı yürüyeyim. Çocukların oyun parkı. Ben buradan çıkacağım. Şeye gideceğim. Sol tarafa dönecekmişim. Diğer girişe. Böyle ara bahçesi var. Buraya gidiyoruz. Bir de burası var. Arada bir yer. Diğer girişten girdim. Böyle devam ediyorum. Cook Shop. Bu da diğer kapısı. Herhalde buralarda bir yerdedir benim gideceğim yer. Neyse. Herhalde buralarda. İşte böyle A V M'nin içi. Burada kapatayım ben. Burada da böyle panayır var. Şimdi gideceğim yeri sorarım herhalde üst katta. Kapattım.